Tarık suresinin on birinci ayet-i kerimesi şöyle demektedir: Geri döndüren göğe yemin olsun. Cenab-ı Hak bu ayet-i kerimede gökyüzüne yemin etmiş ve onun geri döndürme ve geri çevirme özelliğine dikkat çekmiştir. Acaba gökyüzünün geri döndürme özelliği ne manaya gelmektedir? Bilindiği gibi dünyayı çevreleyen atmosfer pek çok katmandan oluşmaktadır. Her katmanın canlıların yararına yönelik önemli pek çok görevleri vardır. Atmosfer incelendiğinde her tabakanın kendisine ulaşan madde ya da ışınları uzaya ya da yeryüzüne geri döndürme özelliklerinin olduğu anlaşılmıştır. Örneğin on üç ile on beş kilometre yükseklikteki troposfer tabakası, yeryüzünden yükselen su buharının yoğunlaşıp yağış olarak yere geri dönmesini sağlar. yirmi beş kilometre yükseklikteki stratosferin alt tabakası olan ozonosfer, uzaydan gelen radyasyon ve zararlı ultraviyole ışınlarını yansıtarak yeryüzüne ulaşamadan uzaya geri dönmelerini sağlar. İyonosfer tabakası yeryüzünden yayınlanan radyo dalgalarını bir uydu gibi yeryüzünün farklı bölgelerine geri yansıtarak telsiz konuşmalarının, radyo ve televizyon yayınlarının uzak mesafelerden izlenebilmesini sağlar. Manyetosfer tabakası ise güneşten ve diğer yıldızlardan yayılan zararlı radyoaktif parçacıkları yeryüzüne ulaşmadan uzaya geri döndürür. Şimdi şu soruyu soruyoruz. Gökyüzü tabakalarının henüz yakın bir geçmişte keşfedilen bu özelliklerinin bin dört yüz sene önce nazil olan Kur'an'da belirtilmesi ne anlama gelmektedir? Bu Kur'an'ın Allah'ın sözü olduğundan başka bir şeyle izah edilebilir mi? Öyle ya, gökyüzünün geri çevirme özelliği bu asırda daha yeni keşfedilmiştir. Bu bilgiye bundan bin dört yüz sene önce yaşamış bir beşerin, hem de okuma yazma bilmeyen bir beşerin sahip olduğunu hiçbir akıl kabul edemez. Eğer Kur'an'ın Allah'ın kelamı olduğu kabul edilmezse, bin dört yüz sene evvel yaşamış bir beşerin elektroteleskoplarla gökyüzünü incelediğini ve bu bilgilere kendi başıyla ulaştığını kabul etmemiz lazım gelir.